Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Bildiğiniz gibi olumsuz bir durumdan dolayı okulları kısa süreliğine tatil ettik. Bundan dolayı uzaktan eğitim sistemine geçtik. Uzaktan eğitim sistemiyle ilgili gerekli olan altyapı çalışmalarımızı tamamladık. Bundan sonra eksik olan konularımızı da uzaktan eğitim sistemiyle sizlere aktaracağız. Hatta bizlere WhatsApp grubu üzerinden, Facebook üzerinden, Instagram üzerinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bizler sizlerin her zaman yanınızdayız. Eksik konularımızı ilerleyen haftalarda canlı bağlantılar yaparak Zoom üzerinden sizlerle paylaşacağız. Sadece okulda değiliz. Uzaktan eğitim sistemiyle siz evdesiniz, biz de evdeyiz. Canlı bağlantılar yaparak konularımızı sizlerle paylaşıp eksik konularımızı tamamlayacağız. Bu süreçte aslında motivasyonumuzu bozmayalım. Bol bol kitap okuyalım. Kitap okumak bizim için çok önemli. Kesinlikle ama kesinlikle bu süreci iyi bir şekilde değerlendirelim. Sizlere tavsiye etmiş olduğumuz kitapları mutlaka okuyalım. Bitirmiş olduğumuz konuların tekrarını yapıp bunlarla ilgili örnek videolar seyredelim ve bol bol soru çözelim. Bildiğiniz gibi roman konusunu daha önceden bitirmiştik. Romanlarla ilgili round üzerinden gerekli olan ödevleri verdik. Konu kavrama testlerini dağıttık. Bu testleri çözüp round sistemine girecektiniz. Bu en önemli ödevlerinizden bir tanesi. Sonra tiyatro kısmına geçtik. Tiyatro ünitesi de bizim için önemli olan bir üniteydi. Konu olarak ilerideyiz ve bu ünitenin de hemen hemen yarısına geldik. Hatta en son dersimizde de geleneksel Türk tiyatrosunu da bitirmiştik. Zarflar konusu kalmıştı. Zarflar konusunu da ilerleyen zamanlarda Zoom üzerinden canlı bağlantı kurarak sizlerle paylaşacağız. O yüzden önümüzdeki hafta zarflar konusunu işleyeceğiz. Zarflar konusu bizim için önemli. Size göndermiş olduğum planlarda da zarflar konusu var. Zarflar konusunu bitirdikten sonra diğer bir ünitemiz biyografi, otobiyografi ünitesi. Bu kolay bir ünite. Bunu rahatlıkla yapabiliriz. Bununla ilgili örnek çalışmalar yapacağız. Hatta herkes bir biyografi, otobiyografi, özgeçmiş, mektup, dilekçe ve tutanak örneği yazacak. Siz evde tabii A4 kağıdına yazıp bunu bize fotoğrafını çekip gönderebilirsiniz veya Word'de yazıp bunu e-mail olarak bize gönderebilirsiniz. Bu şekilde de ne yapacağız arkadaşlar? Acaba ödevi yaptınız mı yapmadınız diyerek bu şekilde bir kontrol sağlayacağız. Sonraki konumuz zaten genel tekrar üzerine kurulu ve o konuları, genel tekrar konularını da bitirdikten sonra Bunlarla ilgili bol bol örnek çözeceğiz. Unutmayın arkadaşlar, zorlu bir süreç içerisindeyiz ama asla motivasyonunuzu düşürmeyin. Bol bol soru çözelim, bol bol kitap okuyalım, bol bol konu tekrarı yapalım ve kendimizi geliştirelim. Unutmayın ki arkadaşlar 9. sınıf konusu 10. sınıf, 11. sınıf ve 12. sınıf konularıyla bağlantılıdır. Dolayısıyla bu konuları tekrar edelim, bol bol test çözelim, bol bol çalışalım. Ama unutmayın arkadaşlar, bol bol kitap okuyalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, hoşça kalın.